Merhaba çocuklarım, nasılsınız? Hafta sonuna geldik. Bugün size e, yarısı at, yarısı insan olan e, bir toplumu anlatacağım. Bunlar e, belirli bir bölgede yaşıyorlar. Kendilerinden başka öyle bir e, sistem kurmuşlar ki burayı kimse ne görüyor ne biliyor, sadece burada kendileri yaşıyorlar. Kendilerine göre bir kurallar koymuşlar ve bu kurallardan da asla vazgeçmiyorlar. Kendilerini korumak için tabii ki. Fakat bir gün bir şölen yapmışlar. Her şey bitmiş işte bizim yılbaşı yaptığımız gibi onlar da bir şölen yapmışlar. Bu şölende duvarda duran bir resimden bir kız bağırırken gör duymuşlar. Ve kız o resimden işte masal ya pat diye bunların durduğu yere, şölen yapılan yere düşmüş. Aa demiş, nasıl girebilirler? Bizim, bizim hiçbir yerden giriş yerimiz yok ki. Tabii ki resimden düşmüş. Kız baygınmış, hiçbir şey bilmiyormuş. Aman demişler, hemen bunu şeye koyun, orada hapsolsun. Göndermişler. İşte en büyükleri abileri, üç kardeş varmış yöneten. En büyükleri demiş bunun neden geldiğini, bizim için mi bir şey yapmak istediklerini bilmemiz gerekiyor. Onun için demiş biz bir şeyler yapalım. Beklemişler, beklemişler. İşte oraya girip çıkan doktorlar, şunlar bunlar asla ve asla kendilerine bir şey yapılmasını, onların niçin geldiğini bilememişler. Bilememişler ama e, sonuna kadar da beklemeyi istemişler. Neyse, aradan biraz zaman geçmiş. E, çocuk bu sefer en küçük kardeşleri gitmiş. Abi demiş, ben gidip bakacağım. Bir de ben öğreneyim. Gitmiş, bu sefer kıza aşık olmuş. Onunla beraber evlenmek istemiş. Kız demiş ki olmaz, sizin hayatınız ayrı, benim hayatım ayrı. O ara kız kendine gelmiş ve her şeyi hatırlamış. Çok büyük bir kasırga demiş, bizim krallığımızı yok etti. E, beni de rüzgar aldı buraya getirdi. Ama nasıl getirdi ben bilmiyorum. Benim sizinle hiçbir alakam yok. Sizden de hiçbir şey beklemiyorum demiş. Demiş ama bunu hiç ama hiç kimse dinlememiş.
Yine hapse atmışlar. Orası tabii bu bir kraliçe olduğu için, prenses olduğu için e, demiş ki ben burada nefes alamıyorum. Çocuk da bunu sevmiş ya. Tamam demiş, bütün gece demiş ben seni çıkarayım. Biraz havalandırayım. Sabaha karşı tekrar koyarız. Abime de söylerim. Seni memleketine göndeririz. Çocuk çok sevinmiş kızcağız. Ama dışarıda uyuyakalmışlar. Sabahleyin bunun kaçtığını öğrenince herkes ayağa kalkmış, aramaya başlamışlar. Bir de bakmışlar da ki dışarıda çocuğun küçük kardeşiyle beraber bu kız. Aa demiş, sen mi kaçırdın demiş. Yok demiş. Ee, ben böyle böyle derken abisi hiç dinlememiş. Hayır demiş, cezalı o demiş. Sana da ceza veriyoruz demiş. Bizim bu demiş elektrikli şeyimizden çıkacaksın, biz onları kapatacağız. Aşı, siz geçin. Oraya geçtiğin zaman demiş sen de bu kız gibi tamamen insan olacaksın. Peki demiş. Gitmişler. Fakat bir dereye kadar yürüdüklerinde bir de bakmışlar ki orada bu kasırga e, işte demiş bilmem ne yaparsan demiş seni abin kovmuş, gel orayı bize yapalım, orayı da devirelim, bizi yönetelim seninle beraber falan. O da demiş hayır, beni atarsa atsın o abimdir. Ben onun sizinle işbirliği yapmam demiş. Orada oradan geçen bir kuş hemen koşa koşa gitmiş krallığa. E, demiş böyle böyle kardeşim böyle bir şeyler duydum. Hiçbir günahları yokmuş ikisinin de ama sen onları dinlemediğin için ceza verdin demiş. Abisi çok üzülmüş. Evet demiş. Bir insanın gerçekleri bilmeden birden o hızla, o sinirle karar vermemeliydim demiş. Giderken tam oraya gittiklerinde kasırga kardeşini ve o kızı öldürmeye kalkmış. Tabii abi bunları kurtarmış. Ondan sonra demiş ki hemen demiş kasırgaya çabuk demiş. Onların oralarını tekrar eski haline getir. Onlara da söyle ben kardeşimle evlendireceğim onu demiş. Çok evlenmişler. O kadar mutlu mesut olmuşlar ki. Masal da burada bitmiş. Neden biliyor musunuz çocuklar? Bu masalı anlattım. Görüp bilmeden dinlemeden karar vermeyin. Bazen yanlış kararlar sizlere o kadar çok şeyi yok eder ki, o kadar çok şeyden sizi mahrum eder ki. Onun için biraz dinleyin, sinirleriniz geçtikten sonra etrafa bakının, düşünün ve öyle karar verin. Evet yavrularım, bugünkü masalım da bu kadar. Size iyi geceler diliyorum. Her şey, her şey gönlünüzce olsun.
Hafta sonu öpücüğümü de gönderdim. Pazartesi buluşmak üzere diyorum. Esen kalın yavrularım, esen kalın.